Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu oyunun part ikisini çekiyoruz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Ama bu sefer bir çılgınlık yapacağız arkadaşlar. Mouse'la oynayacağız. Tabii bu hem mouse oynayacağız, yani elimizle de oynayacağız, mouse'la da oynayabileceğiz arkadaşlar. O zaman bazı şeyleri mouse'la da oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şu an mouse'la oynamıyorum. Mouse'umuz burada bakın. Ama şu an onunla değil, oynamıyoruz. Hemen. İlk önce arkadaşlar, e, ilk önce altı, altı defa bir dakika arkadaşlar. Bakalım şu bir yer vardı. Oraya gidebilir miyiz? Ben orayı çok sevdim çünkü. Serkan Özdemir kim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum Serkan Özdemir, Özdemir kim yani, kimse. Ben bilmiyorum. <laughs> Şimdi e, ya kim bunlar? Böyle e, alttan bazıları değişik değişik konuşabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Lütfen. Buradan hemen buraya girelim. Ve arkadaşlar e, ben bu aralar hani bu video işini biraz yapamıyorum. Yani çok şey yapamam. Kusura bakmayın. Hmm, bakın burası. Ben burayı çok seviyorum gerçekten. Ha, şu dans yerine. Bakın burada size dansları göstereyim. Bakın bir böyle bir dans var. Bakın bu şekilde bir dansımız var. Bu dans yani biraz güzel, biraz kötü gibi geldi. Bakın. Bakın bu şekilde. Yani çok da güzel sayılmaz. Ben çok beğenmedim. Ya beğenmedim de gelebiliyor bana. Ya bunu sevenler de bilmiyorum yani. Bunu nasıl seviyorsunuz? Yani şunu nasıl seviyorsunuz? Yani <coughs> Lola biraz değişik dans ediyor. Ben çok sevmedim. Yani nerede şeyim nerede benim? Nerede? Mouse'umun ucu yok. Heh, burada. Şimdi yani e, Lola biraz yani değişik. Ben çok beğenemedim. Çünkü bakın yani eğer bu bu şekilde durarsanız bu şekilde dans ediyor bakın. Eğer bu şekilde dans ederseniz bu şekilde. Tabii ya. Ee, ama isterseniz yani Lola'nın yaptığı gibi şu şekilde dans ederseniz de bu şekilde oluyor. Bakın gidiyor pop. Bakın bu şekilde. Ya bak ben biraz yan durmuşum da. Şöyle. Yap basayım. Ha şimdi oldu. <coughs> Öksürük tuttu boğazım şey oldu. Şimdi arkadaşlar.
Denedim.
Evet. <coughs> Evet arkadaşlar böyle dans ediyor. Eğer bu şekilde durur, durursanız bakın.
Daha fazla çalışmamız gerekiyor derslerimize.
Göstereyim. Masum ha.
Daha sıkı sarılacağız.
Masum.
Çünkü yeni konular, yeni ders kitaplarımız olacak.
Bakın. Bu şekilde dans ediyor.
Yeni deneyler yapacağız.
Ben bu dansı çok beğenemedim.
Öyle değil mi Talen'cim?
Yani öyle yaparım ama çok da beğenemedim. Ondan buradan çıkalım.
Mesela bu şekilde bir dansımız var. Ama sen öne neden geçiyorsun? Ben önde duruyorum genelde. Ben önde duracağım.
Yeni yerler de görüp
Şöyle he. Aldı. <laughs> Şimdi e, şöyle tık tıkla. Heh.
Başlıyorum o zaman.
Bu da böyle bir dans arkadaşlar. Yani ben <coughs> beğendim. Güzel. Mevcut değil. beş dakika çevrim içi. Ee, ben bir aralar doksan doksan dört dakika çevrim içiydim. doksanlarda falandım yani. O, o tür şeylerdeydim. Arkadaşlar bu dansımız da böyle. Ben bu dansı da bir tık daha sevdim yani. Güzel bir dans. Ama sanki Amber biraz daha geç yapıyor. Farkındaysanız eğer.
Teneffüslerde de yapabilirsiniz, öyle değil mi?
Amber bir tık daha geç yapıyor. Ha şimdi oldu. Çünkü fark ettim ama biraz geç yaptı.
Açtık mı on birinci sayfayı?
Ama şu an geç yapmıyor. Ben beğendim bu dansı. Ben genellikle daha çok beğendim arkadaşlar. Bayağı da gayet de güzel. Şimdi bakın ne yapacağım. Şimdi iyi izleyin. Telefonumuzu açalım. Kameramıza tıklıyoruz. Ve ben e, şu şekilde e, güzel bir poz verin siz de. Güzel bir pozda çekeceğim bunları ama. Güzel bir poz.
Kalemlerin çok güzelmiş.
<laughs> Şimdi onu da güzel bir pozda yapalım arkadaşlar. Güzel bir poz. Ya, güzel bir poz istiyorum. Ya.
Bunda bana
Evet arkadaşlar, güzel bir poz.
Benim de ablam vardı.
Hı, tamam, bu güzel.
Adı Zeynep.
Şimdi ben bunu güzelleştireyim. Bakın bu şekilde şeylerimiz var. Bu şekilde, bu şekilde, böyle, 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 böyle. Değişik şeylerimiz var. Ben bunu tercih ediyorum. Yani isteyen bunu da yapabilir ama ben bunu, bunu seviyorum. Tip şeyleri seviyorum. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar. Basalım buraya bir dakika. Heh. Şarj bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi diyeceğiz ki bir dakika.
Evet çocuklar, birazcık da geçen seneki bilgilerini tazeleyelim, olur mu?
Şarj olmuyor mu? Ha.
Hem böylece yaz tatilinde ödevini kimler yapmış, kimler yapmamış öğrenmiş oluruz.
Gelmek isteyen gelmek.
Tolga, senle başlayalım ister misin? O zaman dört kere yedi.
Diyeceğiz ki arkadaşlar canlarım. Diyeceğiz ki gelmek isteyenler gelsin diyeceğiz. Bakın.
Öyle değil.
Mouse yazınca böyle e, yavaş yazıyorum biraz.
Rakam olarak dört ve yedi. Ha, tamam, kaç kere yedi dört mü?
Şundan isteyen varsa
dört, evet.
Bir, iki,
gelsin.
Şöyle yapalım. Bir haftada kaç gün vardı?
Tamam. Bunu evet, yok tamam.
Peki her gün dört tane gofret yersen bir haftada toplam kaç gofret yemiş olursun?
Bu şekilde yapalım. Şimdi burada anlık resim gönder. Sen gönder, sen avatar yapabilirsiniz ama ben bunu daha çok der, tercih ediyorum.
Aferin sana.
Şimdi on, on tane seçebilme şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle elimizle.
Elif'ciğim, senle devam edelim mi, olur mu?
Şöyle durun bir dakika.
Bir yılda kaç gün var Elif?
on taneydi ama
üç yüz altmış beş gün,
bu kadar kişi varmış demek ki yakındaki oyunculardan.
Aferin sana. Bir soru daha soruyorum o zaman.
Gönderdim mi? Tamam, bir tane gönderdim.
Hangi bayramı kutluyoruz?
Bakayım başka var.
Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Aferin Elif'ciğim. Alkışlayalım mı arkadaşını?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok güzeldi bence. Ama ben gidemiyorum.
Elif'ciğim oturabilirsin yerine.
<laughs> Şimdi burada bekliyoruz arkadaşlar. Bakın bana anlık resim gönderecekler mi?
Taylan sen de devam edelim mi? Kalkar mısın ayağa?
Böyle gördüğünüz gibi.
Bize ses harfleri sayar mısın o zaman?
A, E, I, I, sonra I, O, E, O, Ö,
Bir dakika, bu neymiş? Bu ne yapıyor? Anlamadım ki ben. İstediğim şarkıyı açıyor herhalde.
U, Ü.
Hop hop hop. Allah Allah, ne yapıyor ben? Hiçbir şey anlamadım.
Birazcık zor oldu ama demek ki öğrenmeye çalışalım.
Ama şu ana kadar da bana anlık resim gönderen de yok arkadaşlar.
Olur mu Taylan? Teşekkür ederim. Oturabilirsin.
Ve neden anlamadım. Oo, milyoner. Milyoner oldum. on bin bilmem ne kadar. Evet, şu anlık bana anlık resim gönderen hala yok arkadaşlar. <clears throat> Bana anlık resim gönderin. Ay. Bana anlık resim gönderin ya. Lütfen. Evet arkadaşlar, şöyle ben durdurmuştum da şu şekilde buradan aldık. Buradan, buradan aldık arkadaşlar. Şimdi bir de buradan alıyoruz. Ben öbür bundan bu part ikisi arkadaşlar, part birini gördüğünüz üzere ben mouse'u oynamamıştım. O zaman da mouse'u almamıştım zaten. Ondan şu an anlık resim gönderen yok hala, niye mi? Yok hala. Şöyle geçelim. Yok. Neyse. Bir daha mı çeksem acaba? Şimdi bir daha çekeyim arkadaşlar. Tam şöyle çekeyim şu şekilde. Bir daha çekip bir daha yollayayım. Çünkü böyle olmayacak. Bu şekilde. Güzel bir poz verin bakalım size. Bu şekilde poz vermeyin. Heh, güzel. Heh, tamam, bu şekilde olur mesela. Şimdi bu sefer direkt yazı yazacağız. Gelmek isteyen yazacağım. Nerede? Hadi. Heh. Gelmek isteyen, isteyen varsa şöyle gelsin dedim. Tamam diyoruz buradan. Buradan hemen ayarlayalım şu şekilde. Tamam. Anlık resim, bakın burada anlık resim gönder. İster gönder, ister avatar yap diyebiliyorsunuz. Hadi. Hı. Şöyle elimle artık şey yapayım bunu da. Yani yanımdakiler bu kadar mı ya? Gerçekten ya. Başka yok. Onaylıyoruz o zaman. Ve anlık, an, e, anlık resim gönderildi. Tamam. Gördüğünüz gibi gönderdim. Ay, bakalım gönderecekler mi? Bir zahmet göndersinler arkadaşlar. Ondan sonra gönderdikten sonra arkadaşlar gelsinler. Gelmek isteyenler gelsin. Sonra da e, sizlerle birlikte e, parti yapacağız arkadaşlar. Evde parti yapacağız. Çok güzel olacak bence. Şimdi de bakalım arkadaşlarımız oyunda mı değil mi? Ya hiçbiri oyunda değil.
<gasps> Biri işte. Ay ben o arkadaşlar istek atıyordu. Ben o kabul etmiyordum. Ben bilmiyordum. Hiçbiri oyunda değil. Hiçbiri. Ya of ya. Neyse. Arkadaşlar anlık resim göndermiyorlar bir türlü. Ben de ondan eve gidelim artık. Ve buradan bir çıkalım. Bakın şuraya, burada gördüğünüz gibi ev var. Ay, şehir gibi bir şey var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar tabii e, bu oyunu şu anlık görenler, yani bu oyunu ben part ikilerini çektim de şimdi bu şu anlık görenler varsa hemen belirteyim.
Bilmem
Ee, arkadaşlar bu oyun gerçekten çok güzel. Ben bunu Roblox zannet, Roblox zannediyordum. Ondan indir, indirmedim aslında ama ben bir bakayım, bakayım dedim. Acaba bu oyun nasıl?
önce bitiren
Ben bunu Roblox zannettim. Ondan ne olur ne olmaz ismimi oyuncu yapayım dedim. Gerçek ismimi kullanmayayım dedim. Yani çünkü belki Roblox çıkacak.
yalan söylüyor bence.
Ama ben gittim adımı oyuncu yaptım. Ama ismimi Iraz oyuncu yapmak çok istiyordum.
Elif'ciğim resmine bakabilir miyim?
Sonra ismim de böyle kaldı. Sildim, geri yükledim. Yükleyen yükleyemedim. Sonra bir daha yükledim. Bir daha bir daha derken işte yüklendi. Ve ismim hala aynı. Arkadaşlarım, her şeyim yine aynı kalıyor arkadaşlar. Ve profil resminizi nasıl değiştirebilirsiniz derseniz bakın. Buradan eve gidiyorsunuz. Evet, eve gidiyorsunuz ve fotoğraf yerleştiriyorsunuz buradan. Ve e, bu sizin anlık e, profil fotoğrafınız oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen evimize gidelim. Bakın burada ev ha, ev yeri var. Hemen oraya tıklıyoruz ve giriyoruz. Şöyle.
Çocuklar, gördüğünüz gibi Elif arkadaşımız kendi hayatından yola çıkarak bir şeyler çizmiş.
Hemen ses kısılıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar e, hemen partimizi yapacağız buradan, gördüğünüz gibi parti yapacağız.
Ama siz isterseniz hayal gücünüzü kullanarak da istediğiniz resmi çizebilirsiniz.
Burada ev partisi diyor.
Çünkü önemli olan ne anlattığınız, ne çizdiğinizdir, tamam mı?
Bakın burada bir sürü ev parti yapanlar var. Ama ben tabii ki de parti vereceğim. Burada Noel, cadı, e, restoran, tatil partisi, havuz partisi, sushi partisi, şu sushi partisi, pijama partisi, büyü, yeni doğan, düğün partisi de var.
Devam edin hadi.
Başka var mı? Yok. Ama bunlar için nasıl? Mesela ben pijama partisi yapmak istiyorum ama burada paket için satın alın diyor. Paket satın alın. Bu paket, bakın buradan paket satın alınıyor. Ondan bu olmaz. Mesela e, cadı, Noel yapmak istiyorsunuz. Paket satın alın diyorsunuz. Bakın bu da olmaz. Bu şekilde arkadaşlar paket almanız lazım. İşte bu da ücretli ne yazık ki. Ne yazık ki. Biz de hoşbeş parti yapıyoruz çünkü bedava. Ay yapma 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 yapma. Yazalım. Yazalım. Hoş son e, saat sohbet edelim. Şimdi bir şey yazalım. E, hemen elimle yazayım bu sefer. Ne diyeyim? E, şey diyeyim mi arkadaşlar?
Abi bir kere F X'ini çağıracağım gelip konuşur musun?
E,
Tabii ki de.
buket atalım ve ve beğenelim.
Ne biçim davranış ya? Oğlum ne yapıyorsun? Gerçekten ya. Ya benim bir çağıracağım diye karakterim var onun videosunu çekiyorum.
Beğenelim.
Tamam. Tamam, hoş beşimiz oldu. Yok sayalım düşünüyorum. Yok say. Tamam. Hoş beşimiz oldu. Oyuncu ev partisi düzenliyor. Lütfen bekleyin. Tamam ya tamam bırakın. Tamam. Şimdi burada e, bakın direkt geldiler. Oo, direkt geldiler ilk defa. <laughs> İlk defa. E, hemen bir etkinlik bildirim yapalım. E, buket. Buket atalım diyoruz. E, ve buket atalım be beğenelim. Beğenelim. Tamam. Onaylıyoruz. Onayladık. Şimdi tekrar davet gönderiyoruz herkese.
Oğlum biraz yavaş esneyin.
Ee, beğenelim diyeyim. Naz. Ay beni beğendi. Aa, bakın böyle ben beğeni kazanıyorum işte. Bak buket de gönderdi bana. Ee, bir ona da bir like atalım. Arkadaş isteği. Selamlayayım. Ay çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler. Naz hayır istemiyorum şu an. Özür dilerim ama ne yazık ki şu anlık olmaz. Şimdi onaylıyoruz tekrardan. Evet yine yapıyoruz ve tekrar davet gönderiyoruz. Evet dur bir dur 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 dur.
Hocam ben korkuyorum şu an bu arkadaştan.
Buket buket atalım. Beğenelim. Buket atalım, beğenelim. Buket atalım lütfen. Merhabalar. Ya bu buket atın bir şey değil. Ee, tamam. Tamam yazayım, ne yazabilirim ki? Tamam. <laughs>
Sana alkış yok anca finger snap.
ee, buket atalım, beğenelim. Buket atalım, be sen ne sen ne yapıyorsun?
Sana alkış yok anca finger snap.
Hayırdır? Sopa mı istiyorsun? Sopa kafana yemek mi istiyorsun ha? Ne oldu diyeyim? Ne oldu?
Sana alkış yok anca finger snap.
Ne oldu? Ne oluyor? O ne, ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu kız çocuk benim peşimi bırakmıyor, biraz deli. Arkadaşlar e, <laughs> videom bu kadar olsun. E, videomu beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.